Geliyoruz, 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 geliyoruz. Zafer bizim biliyoruz.
Değerli emekçiler, bizler sizlere söz verdiğimiz gibi Kargisan'da örgütlenmeye devam ediyoruz. Bizler yaklaşık bir haftadır sizlerin talebi üzerine Kargisan'da sizler için, sizlerin maruz kaldığı haksız, kanuna aykırı uygulamalar için burada sizlerle birlikte sendikal mücadele veriyoruz arkadaşlar.
Buradan da şimdi araba binerken çekelim.
Erik dalı gevrektir. Eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Zumbaramı sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, böyle diyor, derdin de mi Oldun Ankaralı. Dar geldi buraya, fistan biçtim, dar geldi buraya. Hastalandım, yar geldi ayağıma.
Sendikaların bu kadar tacize dayalı bir işletmeyi bu kadar rahatsız edecek şekilde davranmalarını anlamıyorum. Yabancı müşterilerimiz var. Özellikle biz uluslararası çalışır durumdayız. Dünyanın her yerinden müşterilerimiz var. Karşımıza geçip bu şekilde hem bizi taciz eden hem yerli yersiz suçlamalarda bulunan bu sendikacı arkadaşların bu eylemlerine birilerinin müdahale etmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu ana kadar başvurduğumuz yerlerden herhangi bir sonuç alamadık. Ama burada çok ciddi şekilde rahatsızlığımız var. Bu işletme öyle sıradan bir işletme değil. Dünyanın her tarafına mal yapan bir işletme. Son 10 yılın da hemen hemen her yıl vergi rekortmeni olan bir firma. Bizi bunların kanunsuz, gayri ahlaki yaptıkları eylemden bizleri koruyacak ülkemizde kimse yok mu diye merak ediyorum. Gerçi Sayın Valimize, bölgemizin önemli mevkilerine, makamlarına biz bunları şikayet olarak pek getirmedik. Ama en azından yakın güvenlik güçlerimizi bu konuyla ilgili suç duyurusunda bulunduk ama bir sonuç alamadık. Burada yaklaşık 250'ye yakın insan çalışıyor. Yerli yersiz gelip karşıda sizin de şu anda gördüğünüz gibi çok yüksek sesle müzik çalıyorlar. Çok yüksek sesle müzik çalmaları bir yana yerli yersiz ithamlarda bulunuyorlar. Yalan beyanlarda bulunuyorlar. İşletmemizin içinde hiç görülmemiş, bugüne kadar yaşanmamış konularla ilgili dışarıdan saldırı yapıyorlar. Sendikalara, sendikalaşmaya, ülkemizin demokratik sayılan kurum ve kuruluşlarına karşı bir itirazımız yok. Yönteme itirazımız var. Yöntemden çok rahatsızız. Dolayısıyla nasıl bu iş olması gerekiyorsa işletmenin içinde yapılanabilirler, işletmenin içinde üye kaydı yapabilirler. Zaten üye kayıtları da bir hayli kolaylaşmış günümüzde. Dolayısıyla burada etkili olurlarsa, ki kendileri 55'e yakın üyemiz olduğunu ifade ediyorlar. Bunun ne kadar gerçekçi olduğunu bilmiyorum. Ben kendilerine aslında şu teklife de bulundum. Gelin, burada eğer 55 tane üyeniz varsa 55 tane üyenizle toplantı yapın, görüşün, işletmenin içinde çalışmaya başlayın anlamında teklifte de bulundum. Öyle sanıyorum ki bu 55 üye sözü çok doğru görünmüyor. Çok doğru görünmediği için de benim bu teklifime hiçbir şekilde yaklaşmadılar.
Yaklaşık 10 gündür buradayız.
Başta bizi arkadaşlar çağırdı üyelik olarak. Biz de sendikalı olmak istiyoruz, örgütlenmek istiyoruz dediler. Bir haftadır örgütleniyorlar. Her gün beşer beşer, onlar onlar üyelik geliyor. Şu anda 50'nin üzerine çıkmış bulunmaktayız. Arkadaşlar istediği sürece biz her zaman buradayız. Sabah, akşam, öğlen fark etmez. Bir üyeliğimiz kalsa bile sonuna kadar savaşacağız. Halil Bey'le de oturduk. Halil Bey de dedi biz mücadele edeceğiz, siz de mücadele edin. İyi olan kazansın dedi. Biz de mücadelemizi sonuna kadar savaşacağız. Zaten her yerde, her fabrikanın önünde ilk başta müzikle başlarız. Sesimizi duyurmak istiyoruz bütün işçilere. Halil Şahin Bey gördüğünüz gibi bütün fabrikanın önü işçileri görmesin diye otobüsleri çekti, kamyonları çekti. İşçiler önümüze engel olmaya çalışıyor. Biz buradan müzik açtığımız içeride oyun havasıyla halay çektiğini gördük, oynadığını gördük. Bütün işçiler de burada, videolarımız da var, kayıtlarımız da var. İşçiler beni arıyor. Müziği açın, sonuna kadar sizin sesinizi duymak istiyoruz diyor. Sonuna kadar arkanızdayız diyor. Bugün arayan 3 kişi var özellikle. Biz grup halinde geleceğiz. Sonuna kadar arkamızda durun diyorlar. Biz de sonuna kadar arkanızdayız.